Merhaba teknoloji severler. Teknoloji T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün WhiteRose Powerşarj Genel Müdürü Sayın Metin Akhan ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ismim Metin Akhan. WhiteRose Powerşarj firmasının genel müdürüyüm. Bu ailede yirmi dördüncü yılım benim. yirmi dört yıldır WhiteRose Powercharge'da çalışıyorum. Güzel bir firmamız var, güzel çalışan ekiplerimiz var. Teknolojik bir firmayız. Fuara katılımcılara herkese teşekkür ediyorum. Hoş geldiler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Firmanızdan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki WhiteRose bin dokuz yüz doksan yılında kurulmuş. Normalde otomasyon, uzaktan kumandalı ev sistemleri, güvenlik ürünleri, yazılım tarafı olan teknolojik bir firmadır. Yaklaşık bundan dört yıl önce de Powerşarj tarafını kurduk. Elektrikli araç şarj istasyonlarının üretimlerini yaptık. iki bin yirmi ikinin Ağustos'un dördü itibariyle de E P D K'dan şarj ağı işletme lisansı alarak C P O olarak hizmet vermekteyiz.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ürünlerinizden bahsedebilir misiniz bize?
Tabii ki Powerşarj A C ve D C olarak toplamda yirmi çeşit farklı ürün üretmektedir. A C gruplarımızda on iki farklı ürün, seyyar A C cihazlardan monofaze dediğimiz, yine trifaze tarafında A C olan cihazlarımız var. D C taraflarımızda otuz kırk K W, altmış K W'dan yüz yirmi K W'ya kadar ve diğer büyük Tor serisinde üç yüz yirmi K W'ya kadar cihaz üretiyoruz. En büyük özelliklerimizden bir tanesi yeni bundan üç ay önce cihazlarımızı İspanya'ya teste gönderdik. Kısmet olursa bir ay sonra bu testlerin sonucunda U L testlerinden C E testlerine, I C F altmış bir bin sekiz yüz on bir, bir, yirmi üç, yirmi dört bütün sertifikalarımızı alacağız. Sertifikalardan sonra da yerli olan ürünümüzü daha bir üst kademeye getirmiş olacağız.
İspanya dediniz. Farklı ülkelere ihracatımız var mıdır?
Var şu an Körfez ülkelerine ve Türkiye Cumhuriyetlerine gönderiyoruz. Avrupa ülkelerine ve Afrika'ya göndermek için bu sertifika gerekiyor. Ayrıyeten Güney Amerika'ya.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Son olarak fuar hakkında kısaca düşüncelerinizi ve beklentilerinizi alabilir miyim?
Bu fuara bizim üçüncü yıl katılımımız. Her sene de katılmayı düşünüyoruz. Çünkü herkes WhiteRose Powercharge'ı biliyor. Yeni ürünlerimizi yeni sergilemekle ilgili hiç sıkıntı yaşamıyoruz. Gelen misafirlerimiz her sene geldiğinde farklı ürünler görüyorlar. Seneye kısmet olursa tekrar burada olacağız.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
evcharge Fuarı tüm hızıyla devam ediyor. Takipte kalın.